Moonpark Koru. Hayatın merkezinde, doğanın içinde. Moonpark Koru, Taşdelen ormanlarına komşu konumuyla her sabah kuş sesleri ve tertemiz oksijenle uyanmanın keyfini sunuyor. Geniş cam cephelerle evlerin içine dolan gün ışığı evinizde huzuru kucaklıyor. Hem bedeninizi hem ruhunuzu zinde tutuyor. Yalnızca yüz on sekiz daireden oluşan butik yaşam alanı, ailelerin güven ve konfor içinde yaşayabilmesi için her detayıyla planlandı. Kapalı yüzme havuzu, fitness salonu, sosyal alanlar ve çocuklar için özel oyun alanlarının yanı sıra çok amaçlı oyun sahasıyla ayrıcalıklı bir hayat sunuyor. Eğitim kurumları, alışveriş merkezleri ve ulaşım ağlarına olan yakınlığıyla şehir hayatının tüm olanakları yanı başınızda. Şile Yolu, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Sabiha Gökçen Havalimanı sadece dakikalar uzaklıkta. Moonpark Koru. Doğanın huzurunu şehirle buluşturan yeni yaşam alanınız.